Merhaba sinema severler, sinemacıya hoş geldiniz. Ben Muhammed. Evet, yeni bir incelemeyle daha sizlerin karşınızdayım. Kingsman filmini spoilerlı bir şekilde inceleyeceğiz efendim. Yani filmi henüz izlemediyseniz izledikten sonra gelmenizi tavsiye ederiz. Evet, şimdi filmden biraz bahsetmek gerekecek olursa. Şimdi geçmişi anlatacaklarını ilk duyduğum zaman, yani ki ilk filmde bir ufak bir replik vardı, bununla alakalı bir konuşma geçiyordu işte. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra işte lordlar falan oğulları öldükleri için işte Kingsman teşkilatını kuruyorlar gibi bir şeydi işte. Hiç kimseye bağlı olmadan tamamıyla dünyanın yararına çalışan bir istihbarat ajansı. Şimdi bizde ajan filmleri, ondan sonra biraz daha aksiyon filmleri, yani Türk izleyicisi olarak söylüyorum. Yani Türkiye'de şöyle bir olay var. Biz biraz seviyoruz. Yani özellikle bu casusluktur, ondan sonra aksiyondur. O işleri seviyoruz. Şimdi ilk iki filme baktığımız zaman da aslında kendi janrasında bayağı enteresan işler yapan, yani gerek aksiyon sahneleri, gerek çekim teknikleri, gerek CGI kullanımı yönünden bayağı enteresan işler çıkartmışlardı. Türe yeni yeni işler eklemişlerdi. Yeni yönler vermişlerdi. O yüzden ya bu filmi ilk duyduğumda bir de kadro açıklandı. Yani Ralph Fiennes gibi bilindik isimler falan da olunca, yani kadın başrol olarak da Gemma Arterton söylenince, şimdi bir de ikisini de takip ediyorum. Biliyorum yani böyle iyi işler çıkartıyorlar genelde. Şimdi dedim enteresan bir şey olabilir. Yani ardından fragman falan geldi. Daha sonrasında zaten ertelenmelerdir, pandemidir, şudur budur oldu. Yani ben filmi merak etmeye başlamıştım. Sonrasında işte birkaç fragman daha gelince ha dedim, bu gene standart şablona koydular bunu. Bu şekilde gidecek. Şimdi Kingsman filmlerinin belli bir şablonu vardır. Bunu siz de zaten biliyorsunuzdur. Yani hızlı bir açılışla başlar. Ondan sonra karakterimiz yavaş yavaş bir şeyler öğrenmeye başlar eder. Ardından filmin ortalarına doğru hadi be diye bir sekans yaşatır bize. Ya burada ya biri ölür ya biri vurulur, bir şey olur ki yani bir şok yaşatır bize. Ufak gürültüler gelebilir arkadaşlar, kusura bakmayın. İşte bir şok yaşatır, ondan sonra ana karakterin bir düşüşü vardır. Sonra o düşüşten yükselme, sonrasında da ana kötüyle kapışmaya doğru gider nokta. Yani burada da aynı şablonu hiç bozmadan devam etmişler. Sadece başlangıçtaki aksiyon sekansı bir tık düşürülmüş. Normalde Kingsman'ların açılışı daha böyle aksiyonludur. Yani ilk filmdeki araç sahnesi, işte tersten gidiyorum falan muhabbeti. İkinci filmde de yine araç, o taksideki muhabbet. Yani burada biraz daha düşük tutmuşlar. Biraz daha dramatik bir sahneye çalışmışlar ama şimdi baktığımız zaman Yani Kızıl Haç'ta olan iki insan geliyorlar ve orada birçok insanın aç, susuz, kötü şartlar altında kaldığını görüyorlar falan. Ya biz daha orada ne olduğunu ne bittiğini anlamadan tak diye mesele zaten orada başlıyor. Daha sonrasında zaten hikaye ilerliyor. Şimdi benim filmde çok rahatsız olduğum iki nokta var. Yani biraz eleştireceğim ben bu filmi. Kötü yönde eleştireceğim. İyi bir eleştiri değil de kötü yönde bir eleştireceğim yani. Rahatsız olduğum birkaç nokta var. Bir, tarihsel gerçeklik. Tamam, bir filmdir bu. Bir belgesel değil sonuçta. Yani tamamıyla birebir gerçek tarih görmeyi beklemek biraz yanlış olabilir. Ama yani belli noktalar var ki ya film bir noktada öyle sapıttı ki ya dedim yani tamam yani coştu bunlar gidiyorlar. Ya ilk benim rahatsız oldum yani Birinci Dünya Savaşı'ndan bahsediyoruz şimdi. Ya İngiltere gibi bir krallıktan bahsediyoruz. Ya bir sürü sömürgen var. Filmin başında bir ufak şey yaptılar işte biz işte eskiden sömürgeci bir devlettik. Eskiden mi diyordu yoksa sömürgeci bir devlettik. İşte biz gittiğimiz yerlerde bize centilmen diyorlardı. Bu korku veriyor. Korkunun anlamıydı işte falan diye bir replik dönüyor. Ya arkadaş şimdi düşünüyorsun şöyle, Birinci Dünya Savaşı'nda adamlar savaştıkları her cepheye, nereden baksanız hemen her cepheye ya sömürgelerinden insanları götürüyorlar savaşması için. Ya burada öyle bir durum yok. Yani İngiltere neredeyse hiç sömürgecilik yapmıyormuş gibi. Yani hiç o insanları oralardan çıkıp da başkalarının topraklarını işgal etmek için götürmemişmiş gibi. Sadece bir İskoçları bir kullanıyorlar işte. İskoçları götürdükleri bir yer var. Onun haricinde yani ne Hintler ne işte Asyalılar yani ne Avustralya ya da Yeni Zelandalılar hiç adları sanları yok. Yani zaten filme baktığımız zaman tarih kısmına bir daha bir bakacak olursak ya dört devletin arasında geçiyor sanki. Koca Dünya Savaşı dört devletin arasında geçiyor. Yani İngiltere, Almanya, ondan sonra Rusya var işin içinde, bir de Amerika. Arada bir Avusturya muhabbeti de vardı. Avusturya muhabbeti çok az sürdüğü için onun içine katmıyorum. Ama Birinci Dünya Savaşı'nı bilen, merak eden, araştıran arkadaşlar veyahut da tarih okuyan arkadaşlar varsa ya Amerika bu savaşı çok geç dahil oluyor ve öyle o filmde anlatıldığı gibi öyle bir süper güç değil. Yani Amerika'nın süper güçlüğü İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Burada öyle bir süper güçlük durumu yok. Ya arkadaş burada Amerika savaşa giriyor, tak savaş bitiyor. Vay be dedim yani. Burada şöyle bir şey var. Tamam, bir propaganda yapıyorlar. İlla ki bir Amerikan filmi zaten olacak. Ama bu kadar da yani kör göze sokar gibi de olmaz ya. Yani baya baya gözümüze sokuyorlar yani.
Bir şöyle bir şey var. Sen bir İngiliz filmi İngilizlerin gözünden anlatıyorsun ya, kendi o zaman devletini sen baya baya aşağı düşürmüş oluyorsun. Böyle bir durum var ortada. Yani çünkü hiçbir şey yapamıyorlar. Yani İngiltere sıkışmış kalmış, hiçbir şey yapamıyor gibi bir durum var. Burada da şöyle bir etken var tabii. Yani sömürgeleri kullanmaması. Yani yoklar onlar. Biz kendi gücümüzle savaşıyoruz. Bakın bizim kendi evlatlarımız gidiyor savaşıyor falan. Tamam, amenna. Ya o kısımlar beni artık bir noktadan sonra tamamdır filmdir derken ya yeter dedim yani. Amerika savaşa girdi, kazandı. Yuh artık yani. Geldim ben orada. Yani kusura bakmayın, biraz argo kullanacağım yani. Yani öyle bir sıkıntı var. Yani tamam atladınız ettiniz. Tamam biraz bazı tarihi referanslar var mesela, gönderme tarzında diyebileceğimiz durumlar var. Mesela Rasputin'in ölümü yani söz konusudur ki bazı kaynaklarca da geçiyor işte. İngiliz gizli servisinin yani Rasputin'in ölümünde parmağı olduğu söylenir. Yani bu tarzda ufak tefek göndermeler de var. Yani ondan sonra işte üç devletin işte yöneticilerinin işte bir kuzen akrabalık durumlarının olması falan. Amenna tamam bunlar oldu bitti. Beni filmde bir diğer rahatsız eden durum. Başrolümüzün oğlunun, bu genç oğlumuzdan bahsediyorum. Ya arkadaş ya bu kadar da mankafa olmaz bir insan ya. Ya gerçekten çocuk zaten çok oyunculuğunu beğenmedim. Amenna da. Yani siz beğendiyseniz kusura bakmayın arkadaşlar. Ben çok fazla beğenmedim. Ya durmadan ben bir savaşa gideceğim, savaşa gideceğim. Tamam çocuğum bir dur. Babanla bir işler yapıyorsun. Bir şeyler çeviriyorsun orada. Yani ki çok önemli bir operasyon da yapıyorsun ve çok büyük bir başarı da elde edebiliyorsun. Yani senin savaşta elde edebileceğin başarılardan çok çok daha büyük bir başarı elde edebiliyorsun. Yani gidip orada fiziki olarak savaşmana gerek daha yok. Yani ajanlık yapıyorsun. Tamam yine fiziksel bir olayın var orada. Yani Rasputin'lesin. Rasputin'in ölümünü işte bir şekilde dahil oluyorsun. Ve çok büyük bir karşı koz elde ediyorsun. Ondan 5 dakika sonra çocuk kalkıp gene şey dedi ya. Ya ben yine gideceğim ya. Ben asker olacağım işte cephede savaşacağım. Ben o noktada şunu söyledim arkadaşlar. Yani net dedim, bu filmde öldürülecek karakter bu. Yani o hadi ya kısmını bu karakter üzerinden verecekler. Niye? Çünkü durmadan gideceğim, gideceğim, gideceğim. Yani o ana kadar da çok şey yapılmadı yani. Ana karakterimiz kadar üzerine düşülmedi. Ya dedim bunu paketliyorlar abi. Tamam bu belli. Yani bunun üzerinden verecekler. Bizim Ralph abimiz işte önce bir yıkılacak sonra tekrardan devam edecek. Tamam amenna. Yani zaten savaşa gitme kısmı ki oradaki mesela bazı görsel kısımlar, özellikle savaşın başladığı kısımlarda o cephenin yayılışı falan, oraları mesela ben çok sevdim. Çok güzel bir görselliği vardı oranın.
Yani o kısımlarında hiç hakkını yemeyeyim yani görsel açıdan iyi bir yapım. Ama işte konu senaryoda bazı sıkıntıları var. O yüzden. Ya savaşa gidiyor. Ondan sonra işte cepheye geliyor. Hemen bir görev oluyor. Tak ben atlarım, ben giderim. Yani özellikle No Man's Land kısmı da bayağı etkileyici olmuş. Yani film o kısmı da becermiş. Yani gayet iyiydi. Bugüne kadar belki de izlediğimiz No Man's Land sahnelerinin iyilerinden diyebiliriz. Yani çok film yapmayı dener ama birçok film aslında başaramaz böyle bir şey. Çünkü çok zor bir iştir. Burada az bir kastla dahi olsa bir şeyler yapmaya çalışmışlar. İşte o alanda işte önemli bilgiyi elde etme, düşmana karşı nasıl davranırsın, nasıl edersin, bunu bayağı bir önem göstermişler. Amenna, tamam, o kısımlar da var. Oralar falan iyiydi. Lakin şöyle bir şey var. Ben bu oraya gitti, orada da ölmedi dedim. Bak bunu çok sürpriz bir anda öldürecekler dedim. Yani oradan işte diğer askeri sırtladı geldi. Ki orada şöyle bir durum var. Zaten bu tarzda belki merakı olan arkadaşlar daha iyi bilirler. Ya şöyle bir şey var. Havanı yağdırıyorlar resmen. Baya baya yağmur, sağanak gibi yağıyor. Yanlarına düşüyor. Ya havan düştüğü yerde artık şarapnel parçaları yapar. Arkadaş hiçbir şey olmuyor. Yürüyorlar. Tamam, standart Hollywood filmidir. Hiçbir şey olmaz başrole. Yürür. Ya en sonunda şey yapıyor işte. Bir tanesi yakınlarına düşüyor. Pat karşıya atıyorlar. Ya arkadaş daha az önce de yanınıza düşüyordu habire. Orada niye bir şey olmadı da bunun şok dalgası sizi karşı duvara fırlattı? Ki orada kalktıktan sonra da işte bir İskoç tarafından vurulması doğrudan işte tak çekti vurdu. Ben orada aferin dedim yani. Hadi ya demedim bu sefer. Aferin dedim yani. Bunun geldiğini zaten bizim gözümüze soktunuz siz. Çünkü öyle net bir şekilde geliyordu ki orası. Yani belki o anı beklemeyen arkadaşlar olmuş olabilir, duygulanmış arkadaşlar olabilir. Kusuruma bakmayın. Burada biraz dalga geçiyormuş gibi anlatıyorum ama ya o anın geleceği çok belliydi yani. Gerçekten çok belliydi. Yani baya baya adım adım yani zaten şemayı takip ediyorsunuz. Veyahut da şemayla hiç ilginiz olmasa bile ya o karakteri oraya sebepsiz yere gönderiyorsun. Çünkü sen babanla bir operasyon yapmışsın. Başarılı geçmiş. Buradan mutlu olmuşsun, etmişsin. Sonrasında ben tekrardan askere gideceğim dediğin anda dedim bunu öldürürler. Net olarak da dediğim orada oldu. Yani öyle bir durum var. Yani benim bir de filmde anlamadığım bir olay var. Belki ben yanlış biliyorumdur. Yani bilen arkadaşlar varsa beni aydınlatırsa çok sevinirim. Ya filmde sürekli olarak bizim düke majesteleri diye hitap ediyorlar ya, işte majesteleri yukarı, majesteleri aşağı, majestelerim şu geldi, majestelerim oraya mı gidiyoruz muhabbeti var. Şimdi benim bildiğim İngiliz Kraliyet sisteminde, soylu sisteminde şöyle bir olay var. Yani eğer o kişi kraliyettense majesteleri deniyor. Yani şey bile olmasa, kral ya da kraliçe bile olmasa majesteleri deniyor. Eğer soyluysa doğrudan ünvanıyla hitap ediliyor diye biliyorum. Yani ya bu adam kraliyetten mi? Ben yani hiçbir gösterge yapmadılar orada ya. Ama herkes majesteleri diyor. Niye diyor? Yani ben yanlış biliyor da olabilirim belki. Yani bilen arkadaşlar varsa aydınlatsın o yüzden beni. O kısmı. Yani baya baya biz orada benim kafam karıştı yani. Ben böyle ufak şeyleri takıyorum. Beni biliyorsunuz illaki. Takarım. Ve gelelim efendim filmin belki de yapmaya çalışıp gene yapamadığı bazı birkaç şey daha var. Yani ilk iki anlattığım mesele kadar önemli değil ama yine belki de yapmaya çalışıp gene yapamadığı şeylerden bir tanesi. Tamam, bakın benim hiç yani kadın oyuncu, erkek oyuncu, eşcinsel oyuncu hiçbir derdim yok. Bakın hiçbir derdim var. Niye var, niye yok? Hiç umuruma olmaz. Yani iyi oynuyorsa tamam, amenna. Ben izlerken keyif alıyorsam hiç sıkıntı yok. Ya oraya bir tane kadın başrol koymuşsunuz değil mi? Ya kadın geliyor, beylik lafı ediyor gidiyor. Beylik lafı ediyor gidiyor. Ya vuruyor lafı gidiyor. Veyahut da bir şey yapıyor gidiyor. Ya şimdi güçlü kadın karakter yaratmak bu değil bence. Yani kadın sadece bitirici noktayı vuruyor gidiyor yani. Arkadaş ya biraz daha olayların içerisinde olsun etsin diyoruz. Tam filmin sonunda biraz daha olayların içinde olacak gibi oluyor. Ondan sonra komple unutuyorlar bir daha. Hiç yok etrafta. Takır takır. Ya orada iyi bir oyuncu var yani biraz da Digimon abiden bahsediyorum. Yani iyidir. Yani baya baya iyi oynar. Aksiyon sahneleri özellikle. Ya adamı kullanmamışlar bile neredeyse. Hiç böyle arada bir gözüküyor, gidiyor, bir şeyler yapıyor. Onun haricinde yok. Esprili birkaç tane sahne atmışlar ona. Yani onun haricinde tamamıyla filmi Ralph abinin, Ralph Fiennes'in üzerine atmışlar. Abi sen bu filmi taşırsın. Yani öbür türlü olmayacak. Şimdi filmin vizyona girdiği tarihe de baktığımız zaman ben bunu sürekli söylüyorum. Yani Ocak ayı genelde, eskiden Şubat ayı da dahildi buna biraz. Amerikan sinemasında olmamış filmleri atarlar. Yani bir tür vergiden düşme alanı gibi bir şeydir. Yani filmi yapmışsındır, olmamıştır, buraya atarlar. Şubat eskiden bu kategorideydi ama artık çıktı diyebiliriz. Çünkü onu biraz da Deadpool kırdı orada. Yani o tarz süper kahraman işleri biraz daha orada kırdı. Şubat'a da film atsalar artık diyor. Ama Ocak genelde ya buraya atarlar. Olmadıysa işte kim varsa o izlesin kafasıdır. Yani filmin bir kere olmadığını bence stüdyoda fark etmiş.
Yani bu filmde sıkıntı var. Yani son dövüş kısmı zaten bir acayip yani adamlar kapının önünde bekliyor. O asansörün olduğu kısmın arkasında bekleyen adamlar. Ya aga orada bir şeyler olmuş işte. Tara geç orayı yani elinizde tüfek var ya, makinalı olmasa bile kurmalı kol bile olsa tararsın sen orayı yani. Yok edersiniz içeriği. Yok, hiç öyle bir uğraşları falan olmamış. Yani tamamıyla başrol ölmez mantığı. Dümdüz devam edelim. Ki filmin işte son dövüş kısmı keçinin falan içine girmesi falan artık zaten Kingsman'ın standart espri anlayışındandır o biraz. Yani kötü adamın İskoç olması ki o kötü adamın olacağını da resmen gösterdiler. Yani nereden diye soracak olursanız yani durmadan Morton karakterini gösteriyorlar değil mi? Yani adam geliyor arada bir şeyler söylüyor, ediyor, gidiyor. Ondan sonra geminin güvertesine çıktı ya. Aa dedim bak bu kötü adam. Yani çünkü o ana kadar en büyük şüphelim benim oradaki generaldi. General miydi, albay mıydı tam hatırlamıyorum da. Oydu. Yani kötü adam bu olabilir diyordum. Daha sonrasından bu oraya çıktığı anda dedim ki tamam bu. Yani arkadaş asker adamsın yani kolay kolay deniz yolculuğu yapıyorsun o dönem her yere. Yani deniz tutmaz. Ya onun numara olduğu baya baya belli. Bir o. Yani ben biraz realist bakıyorum olaya. İkincisi yani niye çıkıyorsun oraya? Fırtına var, düşeceksin, edeceksin, öleceksin. Yani öyle bir asker orayı gene riske almaz, çıkmaz. Yani orada dedim ki aa dedim bak kötü adamımız bu. Ki sonra da o çıktı zaten. Yani hafif bir İskoç eleştirisi falan da var. Bu İngiltere'deki referandum olayların meselesi. Dolayısıyla oraya da falan bir gönderme yapmaya çalışmışlar. Yani bir de şu var yani net bir propaganda filmi diyebiliriz buna. Yani çünkü yani İngiltere kralı böyle doğru düzgün bir insan. İşte Alman kralı, Alman şansölyesi işte biraz daha sürekli gücü isteyen insanların topraklarını almaya çalışan biri. Ki gene Hollywoodluğunu yapmış. Orada yine Rusya tarafından Lenin'i biraz daha aşağı çekmek için işte bakın o kuklaydı falan muhabbeti. Çünkü Amerikalı izleyici de genelde ne izlerse ona inanma gibi bir durumu olduğu için burada da hadi ittirelim gider kafası var biraz. Birkaç tane de gerçek olaya benzer bir şeyler eklerler genelde. Yani kendilerinin başkanları, ataları 10 numara, başkasının başkanı, atası, lideri yok abi. Onlar bak öyle adamlar kafası. Yani ben filmi izlerken gerçekten bir noktada sıkıldım yani. Tamam dedim yani tamam bir aksiyon filmi izliyorum. Çok bir şey beklememem lazım. Bunun farkındayım ama propaganda filmi olduğu için gerçekten sıkıldım yani. Dedim bu kadar da yapılmaz. Yani Tamam, bir şey yapmaya çalışıyorsunuz ama bu kadar da yapılmaz yani. İlk iki filmde mesela ben bunu hiç yaşamamıştım. Tamam. Yine ufak tefek şeyleri vardı ama ya bu kadar yapmıyorlardı. Yani biraz daha eğlenceli bir tadı vardı onun. Biraz daha izlenebilirliği yüksekti. Ama bu filmde yok. Bu filmin bence en iyi kısımları biraz daha ilk filmlere benzediği için Rasputin'in sahneleriydi. Biraz daha böyle egzecere bir enteresan bir kötü adam karakteri koydukları için Rasputin sahneleri biraz daha enteresandı. Onun haricinde tek düze giden, amacının ne olduğu belli olan bir film. Yani ben çok fazla bir beklentim zaten yoktu. Girdik, izledik, çıktık. Sizler izlediniz, ettiniz, neler düşünüyorsunuz film hakkında, yazın yorumlara efendim. Konuşalım, muhabbetimizi çevirelim. Aksiyon izleyicisi için amenna iyidir ama iyi bir Kingsman izleyicisiyseniz bu filmi çok fazla beğendiğinizi zaten düşünmüyorum. Çünkü ilk iki filme nazaran daha düşük kalıyor. Ki seriyi sevenler için bir haberim de var. Burada üçüncü filmin çekimleri bu yıl içerisinde başlayacak. Şey anlatmayacaklar, geçmiş hikayesi anlatmayacaklar. Normal hikaye kaldığı yerden devam edeceği söyleniyor. Bakalım orada da neler olacak, merakla bekliyoruz efendim. Ya ben artık çok merakla beklemiyorum çünkü filmin gidişatı belli, ne yaptıkları belli. Yani çünkü bu yıl içerisinde benim beklediğim çok daha farklı işler var. Ha, bunu söylemişken bunun normalde ayrı bir duyuru videosunu falan çekecektim ama kanaldaki izleyiciler genelde bu kısma kadar dayanabildiği için abone arkadaşlar. Burada bir duyurusunu yapayım. Eğer arkadaşlar sizler de isterseniz bu yılın beklediğimiz yapımları film dizi ayırmadan bir liste yapalım. Yapmak istiyorum. Sizler de işte yazın, edin yorumlarda veyahut da Discord'a gelin, orada da yazabilirsiniz. Bir liste yapalım işte bu yıl neleri bekliyoruz, neleri görmek istiyoruz diye. Onları da bir konuşalım efendim. Evet, benim film hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Gelin yorumlarda konuşalım, muhabbeti çevirelim efendim. Eğer kanaldaki videoları beğeniyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Beğenmiyorsanız da canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.